yirmi dördüncü sorumuz. Mustafa Kemal'in isteğiyle sakınca olduğu, sakıncalı olduğu görülerek ordu ile siyasetin birbirinden ayrılmasına karar verilmiştir. Çıkartılan kanun çerçevesinde bin dokuz yüz yirmi dörtte hem mebus hem asker olan birçok siyasetçi askerlik mesleğinden istifa ederek siyaseti seçmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın önemli komutanlarının ordudan, ordudan istifa etmesi dış politikada aşağıdaki gelişmelerden hangisinde Türkiye'yi olumsuz etkilemiştir? Muhteşem bir soru. Dostlar, bu olay ordunun siyasetten ayrılması neye denk gelir biliyor musunuz? Haliç Konferansı'na. Haliç Konferansı'nı hatırlayın şöyleydi. Lozan'da Musul'la alakalı konular görüşülüyorken şöyle bir karar verilmişti. Ee, Türkiye ile İngiltere Musul meselesini dokuz ay içinde kendi aralarında görüşsünler. Eğer görüşemezlerse mesele Milletler Cemiyeti'ne aktarılsın. İşte o dokuz aylık süre zarfında Türkiye'yi Meclis Başkanı Fethi Okyar'ın temsil ettiği, bak bunu da bilin, Fethi Okyar'ın temsil ettiği Haliç Konferansı yapılıyor. Tam konferans devam ediyorken ordu ve siyaset birbirinden ayrılır. Ve düşünsenize İsmet Paşa gibi, Ali Fuat Cebesoy gibi ya da Fethi Okyar gibi, o da bir askerdi sonuçta, Refet Bele gibi önemli subaylarımız bizim askerlik mesleğinden istifa ederekten siyaseti seçecekler. Bu da Türk ordusunun güç kaybettiğini gösterir. Haliç Konferansı'nda bizi zor durumda bırakıyor. Zaten Haliç Konferansı'nda Musul'la ilgili bir karar alınamadı. Çünkü İngiltere bize Musul'u vermek yerine Haliç Konferansı'nda bizden Hakkari istedi. O da ayrı bir dert. Bu yüzden de mesele çözülemediği için Milletler Cemiyeti'ne gidiliyor. Orada işte Brüksel Hattı raporu hazırlanıyor vesaire vesaire. O kısmı bizi ilgilendirmiyor. Ama ordu ile siyasetin birbirinden ayrılması bizi nerede zarar, bize nerede zarar vermiş? Haliç Konferansı'nda. Hatay meselesiyle bir alakası yok. bin dokuz yüz otuz altı. Mübadele sorunu Yunanistan'la bin dokuz yüz yirmi altıda yaşanacak. Montreux Boğazlar Sözleşmesi bin dokuz yüz otuz altı. Bu zaten bizim için iyi bir şey. Mübadele sorunu yine lehimize çözülüyor. Hatay önce kötü sonra iyiye dönecek. Yabancı okullar sorunuyla da olayın hiçbir alakası yok dostlar. Cevabınız A seçeneğine gider. Haliç Konferansı.